Merhabalar. ETABS'a bir aks sistemi atalım istedim. Küçük yapmışım ama. üç metre, dört metre, dört metre ve üç metre olacak şekilde bir aks sistemi var. Totalde on dört metreye on üç metre diğer tarafta. Burada da üç, üç, dört ve üç metre olarak işlendi. Keşke bunları büyük yapsaydım da görünseydi. <laughs> Neyse, bunları işleyelim şimdi. New Model diyoruz. Buradan üçüncüyü seçip bunun metrik S I olduğundan emin olun. Ardından OK tıkladığımız zaman şimdi X yönündeki aks sayısı lazım. Geldim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. <clears throat> Ardından Y, Y yönündeki aks sayısı lazım. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Sonra bunların ara mesafeleri farklı tabii ama şimdilik üç metre deyip şu butonu aktif ediyoruz. Ardından edit. Edit kısmında burada koordinatlar var. Biz ama koordinatlarla işlemden ziyade ara mesafelerle işlem yaparsak bizim için daha kolay olacak. Şimdi burada üç, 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 üç ama aslında üç, dört, dört, üçtü ve sonucunun sıfır olduğuna dikkat edin. Bu önemli. Bir de Y kısmında da normalde üç, üç, dört ama burada şeye dikkat edin. Mesela bir numaralı üstte değil, beş numaralı üstte. Yani o zaman benim şurayı, pardon, şurayı gördüğünüz gibi ikiden sonrası bu arkadaşı dört yapmam lazım ki şekil buna uysun. İsterseniz buradaki isimleri de tıklayıp değiştirebilirsiniz. Ama şu anda bu yeterli. OK dediğim zaman bunu vermiş oluyoruz. Ardından bu kısım story, story kısmı bizim katlarımızı ifade ediyor. Kaç katlı mesela bina? yedi katlı olsun. Ve üç metre, işte en alt kat üç nokta yetmiş beş olabilir. dört olabilir. En alt kat çünkü dükkan katı olabilir. Farklı olabilir. Ya da diğerleri mesela iki nokta iki nokta doksan beş, iki nokta doksan olabilir. Bu değerleri girebiliriz. Burada yine custom kısmından şöyle bir seçim yapabiliriz. Şimdi benim en alt katım dört metre ve kendisi bir kat. Fakat mesela ikinci ve üçüncü katım, hatta dördüncü katım birbirinin aynısı olabilir. Bunları no yaparsam eğer ki ve buradan ikiyi seçersem ben ikinci katta çalıştığım her seferde üç ve dört ikinci kata uyum sağlamış olacak. Diyelim ki kolon ölçülerim benim beşinci katta değişiyor ve altı ile yedi de beşinci katın aynısı. O zaman ben buradan Story beşi seçersem eğer bu katların tamamını etki etmiş olur. Yani ben mesela burada Story birde çalışırım, Story ikide çalışırım. üçüncü kat, dördüncü kat iki ile aynı olur. beşte çalışırım, altı, yedi aynı olur. Buradan da OK seçtiğim zaman zaten grid only seçili, bizim için önemli olan kısım buydu. Aks, akslar zaten belli oluyor. OK dediğim zaman benim şeklim burada çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi üç metre, üç metre, dört metre, üç metre, üç metre, dört metre, dört metre ve üç metre şeklinde ve şeklinde üç boyutlu e, görseli de buraya geldi. Şimdi malzeme tanımlamak için Define kısmında Material Properties, yani malzemeyi ek, buradan ekliyoruz. Add New Material. Şimdi burada bölge lazım bize. Biz Amerika değil Avrupa'yı seçelim. Ve steel değil de concrete. Mesela C otuz beş beton kullanacağımızı varsayarsak burada E N bin dokuz yüz doksan ikiye bir ve E N iki yüz altıya bir kendisi otomatik olarak seçiyor. Buradan C otuz beş kırk beş betonu seçtiğimde OK dediğim zaman önüme bir e, menü geliyor. Şimdi baktığımda benim burada e, değiştireceğim bazı değerler var. Mesela Specify Mass Density. Buna tıkladığımda iki bin virgül geldi pardon. iki bin beş yüz kilogram bölü metreküp değerini yazdığımda yani bir metreküp betonun iki buçuk ton olduğunu bilmiş oluyorum. Elastisite modülü. Şimdi elastisite modülü C otuz beş beton için kaçmış? otuz üç bin megapaskalmış. O değeri buraya gireceğim. otuz üç bin şeklinde. Poison oranı, oranı doğrudur. Ee, bu değer doğrudur. Baktığım zaman bu butona da tıkladığımda ben bunu görüyorum. Burada eğer ki <clears throat> hafif beton kullanılıyorsa bunun bir indirgeme sayısı var. Mesela sıfır nokta sıfır nokta sekiz olabilir falan o değer. Ama şu anda biz hafif betonla çalışmayacağız. Bu, bunu inaktif ettim ve otuz beş megapascal yani silindir dayanımıyla devam edeceğiz. Biz burada e, seçilen değerin dayanımı olmasını istemiyoruz.
Bunları seçtikten sonra OK dediğim zaman malzemem buraya eklenmiş oluyor. Ardından bir de mesela Europe'da steel ama bu değil, rebar. Bu e, profilleri ifade ediyor. Yapısal çelikleri ifade eden e, butonken bu donatı çeliğini, yani betonarme çeliği ifade ediyor. Rebar seçtikten sonra OK dediğim zaman buraya mesela S dört yüz yirmi yazdığımızda betonarme e, donatıyı rahat bir şekilde eklersiniz. Şimdi buradaki değerleri bir de- değiştirmiyoruz. Sadece elastisite modülü. Zaten buraya çok yakın girilmiş. iki yüz bin. iki yüz bin megapascal olacak bizim için. Bir de bu değer bir nokta iki. Zaten az önce de e, sıfır nokta sıfır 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 birdi. Burada da ona çok yakın bir değer olan sıfır nokta sıfır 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 on iki oluyor. on üzeri eksi beş çarpı bir nokta iki. Bu değeri ekledik. Ardından bakalım. Ekleyeceğimiz bir başka değer burada. Değiştireceğimiz değerler. Şimdi <clears throat> akma dayanımı bizim betonarme çeliğimizin dört yüz yirmi megapascal ve çekme dayanımı beş yüz elli megapascal şeklinde ekliyoruz. Diğer ikisi de beklenen akma ve beklenen çekme. Bunlar da yine dört yüz yirmiye beş yüz elli şeklinde eklediğimiz zaman bizim aslında şu anda malzememiz tamamen buraya işlenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi iki değerde artık var. Artık e, ben boyutlandırdığım zaman kolon kirişleri bu malzemeleri oraya atayabilirim. Sağ olun beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.